Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on yedi Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk işlem gününün ilk videosunda sizlerle birlikteyiz tekrar. Ben altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk. Bu videonun başlığında altın yatırımcısının risk iştahı ne durumda e, şeklinde bir e, soruyla size e, videoyu çekmeye başladım. Ee, özellikle tabii altın e, alan mı var, satan mı var, neden alıyor, e, çekinenler neden çekiniyor, e, fiyat çok yüksek ondan mı? Bunların e, soruları sıkça soruluyor. E, elinde altın olanlar ne yapmalı e, veya bugüne kadar altın almamış olanlar bundan sonra alsa acaba çok mu pahalı gibi gibi sorular ardı ardına geliyor. E, o nedenle e, bu bir risk iştahıdır tabii. Risk e, almak isteyenler e, ve bu şekilde e, düşünenlerin e, alım sayısı veyahut da e, alım miktarı çoksa o zaman risk iştahı e, kabarmış anlamına gelir. E, dolayısıyla genelde tabii altının e, bir dış piyasa bir de iç piyasadaki görünümü var. Dış piyasadaki görünümüne baktığınız zaman daha önce de belirttiğim gibi özellikle Trump geldikten sonra yeni yönetimde yine eski yönetimdeki tavırlarını, hareketlerini, davranışlarını sürdürüyor, söylemlerini sürdürüyor. Ee, bir taraftan da işte e, Ukrayna-Rusya savaşını bitireceğim gibi e, ifadeler, bununla ilgili toplantılar yapılacak filan deniliyor. Ama esas e, savaşın ticaret savaşı olduğu da göz ardı edilmemeli. Bu arada da Orta Doğu'da özellikle e, bir ilhak e, söz konusu. Gazze konusunda hala işte e, Gazze'yi boşaltmalı. E, bu konuda bir geri adım atmış değil. Avrupa'dan ve diğer ülkelerden bu konuda da tepkiler var. Bizde de aynı şekilde. Dolayısıyla bu gerginlik altın fiyatını destekliyor. Bu arada e, işte yine Dünya Altın Konseyi e, merkez bankalarının altın alımları ile ilgili raporlar da yayınlıyor. E, bu raporlarda e, Çin'in de altın e, alımlarına devam ettiğini de gösteriyor. Tabii Avrupa'da da aynı şekilde artık e, enflasyona karşı paranın değerini koruma e, için e, altını tercih etme e, olasılığı Avrupa'da da kendini göstermiş durumda. E, dolayısıyla altına böyle bir ilgi söz konusu. O nedenle gerilemeler çok sınırlı oluyor. Geçen cuma itibariyle e, işte iki bin dokuz yüzlerin üzerinde olan altının e, kapanışa doğru tekrar iki bin sekiz yüz seksen beş dolara kadar gerilediğini gözledik. Bu haftalık bir e, kar realizasyon olarak da değerlendirilebilir. E, genelde cuma günleri e, işte hafta sonu riskini almak istemeyenlerin e, satışlarını azaltması veya alışa geçmesi gibi gerekçelerle hep yüksek kapanır. Ama arada sırada böyle e, bir miktar kar satışları da fiyatın aşağı gelmesinde veya e, düşük kapanmasında etkili oluyor. Ama bugün özellikle Amerika piyasaları e, işte Başkanlar Günü nedeniyle kapalı. Diğer bazı e, Kapalı olan yine ülkeler de var. Ama tabii Amerika'nın kapalı olması piyasaların biraz daha sakin olması anlamına da geliyor. Sabah saatlerinde iki bin dokuz yüz dolarlar seviyesindeydi altının onsu. Bu videoyu biraz bugün geç yayına almak ve geç çekim yapmak durumunda kaldım. Ee, akşam saatlerinde de yine iki bin dokuz yüz iki dolarlar seviyesinden işlem görüyor. Bu arada geçen hafta itibariyle e, doların da bir miktar değer kaybettiğini gözlemiştik. Euro dolar paritesi e, bir sıfır dört doksan, bir sıfır beş seviyelerin üzerine hafifte çıkmıştı. Ama bugün yine bir sıfır dört seksen beşler seviyesinde. Bu arada e, yine dolar endeksinin yüz sekizler hatta yüz yedilere doğru bir geri çekilme olduğunu gözledik. Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde de hafif geri çekilmeler var. Dolayısıyla e, burada dolar endeksi, e, altın e, ons fiyatı e, ve Amerikan on yıllık tahvil faizleri beraber hareket ediyor. Hatta bakırı da bunu ekleyebiliriz. Bakır da hafta sonu bir miktar düşüşte kapattı ama bugün tekrar altın gibi hafif bir toparlanma içine girdi. Dolayısıyla dış piyasada özellikle enflasyon fiyatlanıyor ve bir, bir, bir diğer taraftan da jeopolitik gerginlik ve e, ticaret savaşları ile ilgili gelişmeler e, fiyatlanıyor. E, bu nedenle altın e, çok fazla geri çekilme göstermiyor. Geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak değerlendirildiğini görüyoruz dış piyasa itibariyle. Bu çerçevede e, hani altın çok hızlı yükseldi, bundan iki yüz dolar gerileyebilir gibi yorumlar olsa da ben buna çok fazla katılmıyorum. E, bir süre daha altının bu güçlü görünümü e, devam edecek. Çünkü e, yine Amerikan Amerikalı büyük fon, e, banka fon yatırımcı, e, büyük banka fonu e, analistlerinden e, özellikle de Goldman Sachs'tan üç bin doları göreceğiz şeklinde ifadeler de var. Bunu daha önce de sizinle paylaşmıştım. Hala bu konum devam ediyor. E, her ne kadar Ukrayna-Rusya savaşı e, tamamlan yani bitirilmiş olsa bile oradaki e, sorunlar e, e, tamamıyla ortadan kalkmış olmayacak. Bunun iyimserliği çok kısa sürebilir ve burada çok fazla bir geri çekilme olmasını ben şahsen beklemiyorum. Ama e, yükselişlerde de iki bin dokuz yüzün üzerinde kaldığı sürece daha önce de gördüğümüz iki bin dokuz yüz kırk iki dolar on seviyeleri önemli bir direnç seviyesi. Burası geçilirse üç bin doları e, tabii kademeli olarak iki bin dokuz yüz seksen beşler falan da görülebilir. üç bin doları görebiliriz. E, bir taraftan da özellikle Amerika'da artık faiz indirimlerine e, son verilmiş gibi de bir görüntü söz konusu. Bu gümrük tarifelerini artırması daha önce de yorumda da söylemiştim. E, Amerika'da bir enflasyon beklentisi e, oluşturmuş durumda. E, bu da tabii altını enflasyona karşı paranın değerini korumak için e, bu şekilde destek oluyor. E, Üst üste bunları koyduğumuz zaman altın gerilemesi için çok fazla bir sebep yok ama yükselişi için birkaç sebep sayılabilir daha önce de söylediğim gibi. Dolayısıyla hafta başında Amerika piyasaları kapalı olduğu için bugün biraz daha sakin bir seyir gözledik altının onsunda ama bu hafta itibariyle ekonomik veriler açısından da hem Avrupa'dan hem Amerika'dan hem de yine Japonya'dan da açıklamalar geliyor. Çin'de bugün piyasalar bir, bir miktar daha iyimser bir başlangıç yaptı. Dolayısıyla piyasalar bir miktar tabii Trump'tan gelecek açıklamaları takip etmekte, e, takip etmeye devam ediyor e, diyebiliriz. E, Bu hafta itibariyle yine e, altın iki bin dokuz yüz doların üzerinde kaldığı sürece muhtemelen iki bin dokuz yüz yirmi beş, iki bin dokuz yüz otuz beş, belki iki bin dokuz yüz kırk iki doların seviyelerini tekrar görebiliriz. Tabii o ayın yirmi Ocak'tan sonraki o hızlı yükselişte biraz hız kesmiş bir görüntü var. Bu da temkinli bir davranış olarak değerlendirmek gerekir. Böyle baktığınız zaman e, risk iştahının hala dışarıda devam ettiğini görüyoruz altın cephesinde. E, ve e, dediğim gibi e, yine dolarla, e, Amerikan on yıllık tahvil faizleriyle ve bakırla birlikte hareket ediyor. E, dolayısıyla e, bu hafta için e, beklentiler bu yönde. Tabii e, bu arada gerek e, Amerika Merkez Bankası Başkanı veya eyalet başkanlarından gelecek, gelecek açıklamalar, diğer taraftan yine Avrupa Merkez Bankası e, yine e, yetkililerinden gelecek açıklamalar da e, parasal yönden bir miktar e, piyasalara yön verebilir. Bu arada İngiltere'den açıklanacak ekonomik veriler var. İngiltere'de bir faiz indirimi bu hafta, bu ay itibariyle beklenmiyor. Dolayısıyla e, orada da sterlinin bir miktar e, güçlenmesi e, söz konusu olabilir. E, bütün bunlar üste, üst üste koyduğumuz zaman para birimlerine olan güvenin biraz daha azalmaya başladığını ve bunun yerine de işte e, yine altınla desteklenecek bir para oluşturma eğiliminden de söz etmek çok da yanlış olmayacak. Böyle de uzun vadeli gelişmeler de söz konusu. Bu da tabii altını dediğim gibi destekliyor. İç piyasaya baktığımız zaman iç piyasada özellikle enflasyonla ilgili beklentiler geçen hafta sonunda yine Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinden de görüldüğü gibi yukarı yönlü re- revize edildi. Bir önceki haftada biliyorsunuz enflasyon raporu yayınlanmıştı. Orada Merkez Bankası sene sonu e, enflasyon beklentisini üç puan revize ettiği gibi şimdi piyasa katılımcıları da e, bir puan, bir buçuk puan kadar e, sene sonu beklentilerini revize etmiş durumdalar. Dolayısıyla enflasyon özellikle Şubat ayı itibariyle Ee, yine yüksek gelmesi beklentisi var. Diğer taraftan Merkez Bankası'ndan faiz indirimleri devam edecek mi? Evet, devam edecek ama belki miktarı biraz daha az olabilir. Biraz daha temkinli bir indirim yapabilir. Ee, bu bunun için de yine Fatih Karahan'ın ifadeleri, e, Merkez Bankası Başkanı Fatih Kara, e, Karahan'ın ifadeleri de e, bunu e, E, bu şekilde e, gözleniyor. E, ama e, altı Mart'ta yapılacak ilk toplantı, Şubat ayında toplantı yok. E, Ocak'tan sonra burada muhtemelen e, tabii o güne kadar neler konuşulacak, neler olacak, siyasette ne gibi gelişmeler olur, e, ekonomiyle ilgili neler gelişme, gelişmeler olur. Bir taraftan da ekonomik verilere bakarak da karar veriyoruz şeklinde sıkı para politikasına devam edeceğiz şeklinde açıklamalar var e, yine Merkez Bankası'nda. Böyle baktığımız zaman iki yüz elli baz puan olmayabilir. Belki yüz yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi söz konusu olabilir. Dolayısıyla Türk lirası cinsi yatırım araçlarında bir miktar bunu, bu yönde e, sıkıntılar var. E, özellikle e, yine e, özellikle fonlardan alınan stopajların yükseltilmesi de e, bunu e, beraberinde getiriyor ve Türk lirası cinsi e, yatırımlarda biraz sakinleşme olduğunu görüyoruz. E, bu arada tabii kur korumalı mevduattan çıkacak paranın da e, bu noktada e, bir miktar dövize yönelmesi e, söz konusu olabilir ve beklentiler de Merkez Bankası artık e, dövizin yükselmesine birazcık müsaade edecekmiş gibi bir e, görüntü de veriyor. Böyle de yorumlar da var. İşte şu anda otuz altı liranın üzerinde bir dolar fiyatı, otuz sekiz lira seviyesinde de bir euro fiyatı görüyoruz. E, dolayısıyla e, dışarıda dolar e, gerilerken içeride e, sakin kalıyor ama gerilemiyor. Ama euro e, dışarıda yükselirken e, bu kez euronun fiyatı içeride yükseliyor. Döviz fiyatlarında da böyle bir görünüm söz konusu. E, diğer taraftan borsada da yine bilanço dönemi e, neredeyse bitmek üzere. E, dolayısıyla orada da hisse bazlı işlemler söz konusu ama e, orada da bir ileri iki geri bir e, pozisyon olduğunu görüyoruz e, işlem açısından ve e, endeksin seyri açısından. E, on binin üzerinde kaldığı sürece on bin iki yüz önemli bir direnç seviyesi Borsa İstanbul yüz endeksinde, ama on bin üzerinde kalamazsa işte e, kademeli olarak dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin sekiz yüz hatta dokuz bin yedi yüz seviyelerine kadar da geriliyor. Yine hisse bazlı işlemlerle bunlar söz konusu. Altın tarafına gelecek olursak altında e, enflasyonla ilgili e, tabii beklentiler hala devam ettiği için ve Şubat ayında da enflasyonun yüksek gelmesi beklentisi olduğu için son dönemde altına olan talep yine içeride devam ediyor. Dış piyasalarda altın gerilerken içeride gerilemiyor. Hatta e, dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkın e, bir miktarda arttığını görüyoruz. Geçen hafta itibariyle bin üç yüz bin beş yüz dolarlar seviyesine ulaştı yine. E, zaman zaman bin iki yüz elli dolarlarda oldu. E, dolayısıyla bugün itibariyle de yine üç bin dört yüz altmış üç bin dört yüz elli T L seviyelerinden, hatta bir ara üç bin dört yüz kırk beş seviyelerinden de işlem gördüğünü gözledik. E, dolayısıyla geçen haftaki kapanışına yakın bir seviyeden e, hafta başında da işlem gördü. Alımlar daha ziyade e, daha küçük montanlı ama yaygın bir şekilde olduğunu e, görüyoruz. Satışların daha münferit e, bir ihtiyaç karşılığı veya e, işte daha önce de belirttiğim gibi ev alımı veya ikinci el otomobil alımı veya otomobil alımı için e, Türk lirası cinsinden e, alım yapmak, daha doğrusu nakit olarak alım yapmayı tercih edince oradan bir miktar satış geliyor ama bunların da çok sınırlı olduğunu görüyoruz ve e, dolayısıyla içeride de vatandaşın e, altın yatırımcısının veya altın almayı düşünenlerin risk iştahının yüksek olduğunu söyleyebilirim. E, bu hafta itibariyle ne olur? E, dövizde küçük çaplı yukarı yönlü bir seyir söz konusu olursa e, ve e, özellikle de altın onsunda da biraz önce bahsettiğim gibi bir miktar yukarı yönlü seyirler e, iki bin dokuz yüz üzerinde devam ederse içeride de üç bin beş yüz, üç bin beş yüz elli belki üç bin altı yüz T L seviyeleri yirmi dört ayar altının gram fiyatı için görebiliriz diye e, düşünüyorum. E, dolayısıyla yine portföylerde altın bulundurmak yüzde kırk oranında olmasında fayda var. Gümüşte zaman zaman toparlanmalar oluyor ama e, rasyoda çok fazla bir değişiklik yok. E, altın gümüş rasyosunda e, doksan ikilere kadar çıkmıştı. Bugünlerde doksan bir e, seviyelerinde. E, dolayısıyla gümüş daha e, sakin seyrediyor demek çok da yanlış olmaz. Ama geriliyor mu? Çok aşırı bir gerileme de yok. Aşırı bir yükseliş de yok. Sakin bir seyir söz konusu. Dolayısıyla benim hafta başında sizlere aktarabileceğim bunlar. Bu e, gelişmelere göre pozisyon almanızda fayda var. E, benim gördüğüm piyasada hala vatandaş enflasyona karşı parasının değerini korumak için aynı, aynı zamanda dünyadaki ve bölgemizdeki jeopolitik gerginliklerden duyduğu tedirginliğin de etkisiyle altın alımına devam ediyor. Bunun tabii çeşitleri var. İsteyen e, yine sertifika şeklinde veya fonlarda olabiliyor ama fonlarda şimdi e, e, özellikle stopajlar artırıldığı için çok fona gittiğini tahmin etmiyorum. Hatta fonlardan çıkışların da olduğu söyleniyor. E, ama fiziki olarak e, yine alım devam ediyor. E, diğer taraftan Sevgililer Günü için çok fazla bir talebin olmadığının da tekrar altını çizmek isterim. Vatandaşın alım gücü oldukça düşük olduğu için e, altın yerine başka bir e, hediyeyi e, sevgilisine veya eşine almayı tercih etmiş gibi görünüyor. E, önceki yıllarda kredi kartıyla e, alışveriş yapıldığında Sevgililer Günü'nde kuyumculuk sektörü kredi kartıyla işlemde birinci sıradaydı. Bu üç beş sene böyle devam etti. Hatırlanacağı gibi Yaklaşık on sene önce, on iki sene önce böyleydi. Ama şimdi altlarda seyrediyor. E, bu da altının fiyatının yükselmesi ve alım gücünün düşmesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla e, altın hala gözde olmaya devam ediyor desek çok da yanlış olmaz. E, hafta ortasındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.